Dede ile torun yaşları farkı 57 olduğuna göre dede ile torun yaşları toplamı kaçtır? Koronavirüs vaka sayılarının artmasıyla 65 yaş ve üstü vatandaşlar ile 18 yaş ve altındaki vatandaşlarımıza yönelik tedbirler alınmış ve bu kapsamda bu yaş gruplarına sokağa çıkma yasağı getirilmiştir. Bu haberi izleyen dede ve torun arasında aşağıdaki diyaloglar geçmiştir. Torun tüh dedi, senin adına üzüldüm. Eğer en az x yıl sonra doğmuş olsaydın bu yasak seni kapsamayacaktı. Dede de ben de senin adına üzüldüm torunum, sen de en az 3x yıl önce doğmuş olsaydın bu yasak sana uygulanmayacaktı. Şimdi dede eğer en az x yıl sonra doğmuş olsaydın bu yasak seni kapsamayacaktı. Yani 64 artı x yaşında olmuş olacak dedemiz. Çünkü 65 yaş ve üstü vatandaşlar sokağa çıkamayacağı için 64 yaşındaki vatandaşlar sokağa çıkabiliyor. X yıl sonra doğmuş olsaydın diyor. Yani yaşın 64 artı x olmuş olsaydı bu yasak seni kapsamayacaktı. Şimdi torunun yaşına bakalım. Baba ben de senin adına üzüldüm torunum. Sen de en az 3x yıl önce doğmuş olsaydın bu yasak sana uygulanmayacaktı diyor. Yani 18 yaş ve üstündekiler sokağa, altındakiler sokağa çıkamayacağı için torunda ne olacak? 19 yaşındakiler çıkabiliyor. En az 19 eksi 3x yaşında olmuş olacak. Şimdi bunların arasındaki fark neymiş? 57'ymiş. Yani 64 artı x eksi 19 eksi 3x eşittir 57. Buradan 45 artı 4x eşittir 57. 4x eşittir 12. X eşittir ne çıkmış olacak? 3 çıkmış olacak. O zaman dede ne olmuş olacak? 64 artı 3'ten 67 yaşında olacak. Torun da 19 eksi 3x'ten 19 eksi 9'dan torun da 10 yaşında olmuş olacak. Bunları topladığımızda 67 ile 10'u topladığımızda 77 yapmış olacak.